Bayanlar ve baylar, yeni bir Yaşasın Hayat podcast'inde yine benimle berabersiniz. Ben mi kimim? Sunucunuz, Personal Trainer, sağlıklı yaşam koçu Taylan Peker. Bugün kasları konuşacağız. Evet arkadaşlarım, sevgili arkadaşlarım, bugün kasları konuşacağız dedik. Kas kazansanız da fiziksel görüntünüz bunu pek belli etmiyor olabilir. İstediğiniz görüntüye ulaşmak için kaslara definasyon kazandırmanın en iyi yollarını açıklayacağız. Programımız başlıyor. Düzenli olarak spor salonuna giden birçok kişi kaslanmayı başarabilir. Yeteri kadar protein içeriği tüketip dumbbell'larla bolca vakit geçirirseniz, spor salonuna ilk adımınızı attığınız gün güçsüz bölgelerinize kolaylıkla kas kazandırabilirsiniz. Ancak karın kaslarınız ve deltoidlerinizi yani omuzlarınızı belirginleştiren, kol kaslarınızın liflerini deriniz şeffaflaşmış gibi ortaya çıkaran heykel gibi bir fiziğe sahip olmak, yoğun antrenmanlar yaparak ve vücut yağ oranını ciddi oranda düşürerek sağlanabilir. İlk yapmanız gereken peynirli makarnayı bırakmaktır. Yağsız kas kütlesi kazanmak için basit karbonhidrat tüketimini azaltmak ve protein alımını arttırmak çok önemli. Kaslarınızın hacmini arttırmayı başardıysanız yapmanız gereken yağ oranınızı azaltmaktır. İnce bir yapınız varsa karbonhidrat tüketimi kısıtlı bulk programları uygulamanız gerekir. Diyet her ne kadar fiziğinizi şekle sokmanız temelini oluştursa da kas definasyonu odaklı bir egzersiz programı da çok önemli. Uygulayabileceğiniz 6 günlük program şöyle olabilir. Yüksek ağırlıklı üst vücut, yüksek ağırlıklı alt vücut, bir gün dinlenme, yüksek tekrarlı üst vücut, yüksek tekrarlı alt vücut ve bir gün dinlenme. Her şeyden önce kuvvet temelli bir antrenman ile başlayın. Antrenman rutininizi oluştururken programınızı kuvvet temelli bir çekme ya da itme egzersiziyle başlatın. Bunlar yüksek ağırlıklı bench, incline bench press, ağırlıklı geniş tutuş barfix ya da ağırlıklı dar tutuş barfix olabilir. Bu söylediklerimi internet üzerinden araştırarak da videolarıyla bulabilirsiniz. Ağırlığı arttırdıkça tekrar sayısını azaltarak kas kütlesi kazanımı sağlayın. İlk sette, birinci sette bir tekrarda kaldırabileceğiniz maksimum ağırlığın %50'sini kullanın ve 8-10 tekrar yaparak ısının.
İkinci sette bu oranı %55 ile 65'e çıkarın ve 8 ila 10 tekrar ile tekrar devam edin. Üçüncü sette yüzde ağırlığı 65 ile 75'e, dördüncü sette ise 6-8 tekrar yaparak %70-80'e yükseltin. Son set olan 5. seti %80 ile 90 ile 3-5 tekrar yaparak bitirin. Turlar arasında 2-3 dakika dinlenin. Belirlediğiniz kas grubunu yorgunluk noktasına ulaşsanız bile kontrollü bir şekilde çalıştırmaya devam edebileceğiniz bir egzersiz yaparak en üst noktaya kadar çalıştırın. Şınav ve dumbbell press bu iş için uygundur. Maksimum derecede efor sarf edin. Yapabildiğiniz kadar çok tekrar yapın ve bir dakika dinlenin. Kaslarınızı tamamen yormak için bir tur daha tekrar edin. Bu şekilde hipertrofiyi tetikleyip kasların hacmini arttırabilir ve definasyon kazandırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bulk prensibinden uzaklaşın ve kas liflerinde kopmalar sağlayacak yorucu süper setlere odaklanın. Vücudunuz bu kopmaları onararak kaslarınızı güçlendirecek. 3-4 tur boyunca setler arasında kısa dinlenme periyotları vererek tabii ki 12-15 tekrar yapın ve itme çekme hareketlerini değişmeli uygulayın. Örneğin birinci süper sette 10-12 tekrarlık denge topu ile hamstring curl hareketleri yapılırken ikinci süper sette 12-15 tekrarlık dumbbell ile walking lunge ve step up hareketleri yapılabilir. Egzersiz topu kullanarak merkez bölgenizi yani karın bölgenizi çalıştıran bir destek egzersizi ile bitirebilirsiniz. Ve uyku, her zaman söylediğimiz gibi vücudunuzun yeniden kas sentezlediği tek zaman aralığı uyku sevgili arkadaşlar. Her gün en az 7 saat uyumalısınız. Hatta 9 saat en idealidir. Günde 2 kez salona gitme fikrinden uzak durun. Kas yapmanıza izin vermeyecek kadar çok kalori yakmak işinize yaramayacaktır. Ve proteinler. Vücut yağ oranını %10'un altına indirmek neredeyse tamamen beslenme ile ilgili arkadaşlar. Dengeli bir şekilde hem kaslanmak hem de yağ oranınızı azaltmak istiyorsanız kilonuzu libre üzerinden hesaplayıp 16 ile çarpın. Kalori kısıtlamak gibi sıkça yapılan bir hatayı yapmayın. Bu durumda vücudunuz aç kalmaya bağlı yağ yakımı fazına geçecektir. Bunun yerine kalori alımının %40'ını proteinden sağlayın. Protein tüketimini arttırmak kas liflerinin inşasına katkıda bulunur.
Yağ ve karbonhidratı %30'da tutup karbonhidratların %80'ini meyve ve sebzelerden alın ve kalanını kompleks karbonhidratlardan sağlayın. Evet sevgili arkadaşlarım, konuyu çok uzatmadan programımızı burada bitiriyoruz. Kısa, öz ve net bilgiler. Taylanpeker.com web sitem üzerinden ya da sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşarak her türlü sorunuzu benimle paylaşabilirsiniz. Elimden geldiğince güncel bilimsel bilgileri sizlerle paylaşmak isterim. Bir programımızın daha sonundayız. Bir sonraki podcast'te Yaşasın Hayatta görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili dostlar.